AK Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı Ziya Polat seçim çalışmaları kapsamında programlarını sürdürüyor. AK Parti'nin belediye başkan adayı Ziya Polat seçim çalışmalarına bir yandan devam ederken bir yandan da gençleri ihmal etmiyor.
Başlıyorum.
Gençlerin davetlerini geri çevirmeyen Polat, onlara halı sahada futbol oynuyor, evlerine konuk olup iftarını açıyor.
Turan taktiği yeri hadi geliyoruz. Ama
Polat'ın son olarak sahur programı için Adıyaman'a özgü kahvaltı kültürü olan biber ve ekmek üstü peynir yaptırdı.
Usta eline sağlık. Çok güzel kızarmış. Adıyaman, Adıyaman'ın yöresel, bunu başka yerde bulamazsın. Adıyaman peyniri olması lazım. Oh, mis gibi.